Nijerya'da iki genç performans arttırıcı alarak tam on bir kez ilişkiye girdi. Erkek olay yerinde hayatını kaybederken kız arkadaşı yoğun bakıma kaldırıldı. Financial Times'ın haberine göre Recep Tayyip Erdoğan'ın en büyük kabusu Türk şarkıcı Gaye Su Akyol. Tribünde bir kadın göğüslerini açan kadına tepki gösterdi. Olay yerindeki erkekler de tepki gösteren kadına tepki gösterdi. Yeni Akit peynire gelen zamlar sonrası peynirin hiç bilinmeyen zararları isimli bir haber yayımladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı taklit ederek sosyal medyada ün kazanan Muhammed Nur Nahya'dan yeni bir video geldi. Buyurun izleyelim.
Evet Nuri Bey.
Efendim.
Ne tatlımız var bu akşam?
Başkanım, bu akşam tatlı menümüzde Kemal Paşa var.
Kemal Paşa.
Evet başkanım.
Peki. Neyse tatlıyı sonra yeriz.
Esnaflar Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin önünde ekonomik krizi ve hayat pahalılığını protesto ettiler. Yıllar önce altı yüz liraya yaptırdığı muskayı yanından hiç ayırmayan adamın muskasını Müge Anlı canlı yayında açtı. Muskanın içinden Doritos paketine sarılı eski iddia bülteni çıktı.
İçinden çıkan
Ne yaz?
gazete kağıdı.
Süper.
Jorge Jesus, evet sakatlıklar var ama büyütürsem derdimi, büyüttüğüm o dert küçültür beni. Eğer küçültürsem o derdi, o dert işte o zaman büyütür beni, dedi. Ankara'da Murat Y isimli cinci hoca on dokuz yaşındaki genç kızın içine cin kaçtığına ailesini inandırdı ve cini çıkarabilmek için genç kızla ilişkiye girmesi gerektiğini söyledi. Durumu aileye kabul ettiren hoca bir de aileden yirmi bin lira para aldı.